İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Güneş ve sağlığımız dinleme metnine geldik. Hemen hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Güneş girmeyen eve doktor girer sözünden ne anlıyorsunuz? Açıklayınız diyor. Güneş giren ev kışın sıcak olur, nem olmaz gibi. Ondan sonra küf oluşmaz. Güneşten D vitamini alırız. Bunlar zaten bize bir ön bilgi olsun diyorum. Güneşin sağlığımız üzerinde etkileri hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Evet, zaten güneşin bu etkileri var. Güneşte oynamak lazım ama zararlarına da dikkat etmek gerekiyor. Bununla ilgili sınıfta arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Evet, hemen dinleme metnimizi dinleyeceğiz. Güneş ve sağlığımız konulu metni dinliyoruz.
Dördüncü tema: Sağlık ve spor. Güneş ve sağlığımız. Güneş, dünyamıza gönderdiği ışınlarla sıcak bir günaydın diyerek selamlıyor bizi her sabah. Biz de güneşin doğuşuyla uyanıp ısı ve ışık saçan bu büyük sarı varlığın kendimize ve çevremize kattığı canlılıkla mutlu oluyoruz. Peki hep gülücük saçan bir şekilde resmettiğimiz güneş nedir? Neden bu kadar önemlidir? Güneş, dünyamızın tek ısı kaynağı olup en önemli ışık ve enerji kaynaklarından da biridir. Güneş olmadan dünyada hayatın devam etmesi olanaksızdır. Güneş, evrendeki milyonlarca yıldızdan dünyamıza en yakın olanıdır. Diğer yıldızlara göre daha parlak ve büyük görünmesinin nedeni gezegenimize daha yakın oluşudur. Dünya, güneşin etrafında bir yörüngede döner. Bunun sonucunda da mevsimler oluşur. Peki dünyamızı bu kadar önemli ölçüde etkileyen güneş biz insanları nasıl etkiler? Güneş ışınları özellikle D vitamini konusunda insan sağlığı açısından büyük önem taşır. Bu vitamin zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. D vitamininin eksikliği çocuklarda kemik gelişimini aksatırken ileri yaşlarda kemik erimesine ve kemik yapılarının bozulmasına neden olabilir. Her şeyin fazlası zarardır sözünde olduğu gibi uzun süre güneş ışınlarının etkisinde kalmak da bazı sakıncaları beraberinde getirir. Yazın güneşin etkisiyle ciltte oluşan güneş yanıkları geçici olmasına karşın cildimizde lekeler bırakabilir. Derimizin yanı sıra gözlerimiz de güneşten olumsuz etkilenebilir. Bu nedenle güneşe çıplak gözle bakmamak ve uygun gözlükler kullanmak önemlidir.
Elbette ki güneş ışınları zararlıdır gibi genel bir anlam çıkarmamalıyız buradan. Ancak uzun süreli ve fazla miktarda güneş ışınlarının etkisinde kalmanın bir takım sakıncaları beraberinde getirebileceğini unutmamalıyız. Peki bu sakıncalardan nasıl korunabiliriz? Özellikle güneş ışınlarının daha etkili olduğu on ve on altı saatleri arasında açık alanlara çıkarken bir takım koruyucu önlemler alınmalıdır. Şapka ve uzun kollu giysiler giyinmek, güneş gözlükleri takmak, güneş kremleri kullanmak önemsenmelidir. Açık renkli giysiler güneş ışınlarını koyu olanlara göre daha az emeceğinden güneşli havalarda açık renkli giysiler tercih edilmelidir. Güneş altında bedenimizi koruyan bir diğer önemli özellik de terlemedir. Terleme vücudun sıcaklığını korur. Bu nedenle vücuda yardımcı olmak üzere havayı hapsetmeyen pamuklu giysiler giymek ve bol su içmek de yerinde olacaktır. Öncü Çocuk Dergisi kısaltılmıştır.
Evet, metnimizi dinledik. Hemen etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinliğimiz kelimeler var. Birinci etkinlikte biz onların yerlerini çizdik sizin için. Ee, ondan sonra hemen gördüğünüz gibi yörünge, gezegen, enerji, güneş, yıldız, yer ve uzay diye burada bulduk. Sonra burada da diğer kelimeleri söylemişti bize. Biz onları da bulduk. Bunları videoyu durdurup yapabilirsiniz. Bir de ben bunların kelimelerinin anlamlarını buldum sizin için tek tek. Onun için şimdi bunları da buradan ne yapabilirsiniz? Bakıp yazabilirsiniz. Mesela videoyu durdurun. Yörüngenin, gezegenin, enerjinin, güneş ve yıldızın, yer, uzay ve diğer kısmı da C demişim bakın. Bu da C'deki kelimeler. Videoyu durdurup buradan yazabilirsiniz. Sakınca, gülücük, çift, cilt, çıplak gözle ve maruz kalmak gibi anlamları da sözlükten bulundu. Hazır. Buradan bakarak yazabilirsiniz. Hemen üçüncü etkinliğimize, ikinci etkinliğimize geçiyoruz. İkinci etkinliğimizde metnin konusunu aşağıya yazınız. Güneşin bize yararları diyoruz kısaca. Peki başka bir başlık bulursak da güneşin faydaları şeklinde ne yaptık? Yazdık. Hemen üçüncü etkinliğe geçtik. Üçüncü etkinliğimizde de Metinde bir kez daha dinleyiniz. Metinde güneş hakkındaki aşağıdaki bilgilerin hangilerinin verilip hangilerinin verilmediğini belirleyiniz diyor. Metinde verilen bilgilerin başındaki kutucuğu tik işareti işaretleyiniz. Ben sizin için işaretledim. Isı ile ışık saçan büyük bir sarı bir varlık olduğunu, sonra dünyamızın tek ısı kaynağı olduğunu, sonra ama dünyaya en yakın yıldız olduğunu belirtmiyor. Dünyanın güneş yörüngesinde dolandığını, güneşin olmadan dünyada hayatın devam edemeyeceği, kemiklerin gelişimine katkı sağladığı, cildimize lekelere neden olabileceği, göz sağlığımızı olumsuz etkileyeceğinden bahsediliyor ama ışınların insan sağlığına zararlı olduğundan bahsedilmiyor. Videoyu durdurup siz de işaretleyebilirsiniz. B şıkkında bu açı aşağıdaki açıklamaları metne göre tamamlayınız diyor. Metindeki bilgilerden faydalanarak güneş ışığının yeterince yararlanmazsak vücudumuzda D vitamini eksikliği olur. D vitamini eksikliği ile ortaya çıkan sağlık sorunları şunlardır. Kemik gelişimine katkı sağlar D vitamini, kemiklerin sağlam olmasını sağlar. D vitaminin eksikliği kemik yapısını bozar ve çabuk hastalanmamıza sebep olur. Yani vücudumuzun direncini de artırıyor kemik D vitamini. Uzun süre ve daha ve fazla miktarda güneş ışığının etkisinde kalacağım, kalmamız sakıncalıdır. Bundan korunmak için önlemleri yazınız diyor. Ne alınmalı? Yazın gündüz saatlerinde on on altı saatler arasında güneşe çıkmamalıyız. Şapka, gözlük kullanmalıyız veya işte pamuklu giysiler giymeliyiz gibi olabilir. Hemen devam ediyoruz. Dördüncü etkinliğimizde, dördüncü etkinliğimizde e, varlıkların niteleme özelliklerinden bahsediyor aslında. Yani bizim zamanımızda sıfattı bunun adı. Ön ad sıfat olarak kullanılıyordu. Şimdi burada da diyor ki buradaki kelimelerden seçin ve onu niteleyecek şekilde seçin diyor. Biz de ne yapmışız burada zaten yapmışız. Mesela güneş nasıl güneş? Turuncu güneş. Güneş nasıl güneş? Neşeli güneş. Güneş nasıl güneş? Parlak güneş. Bulut nasıl bulut? Gri bulut. Üzgün bulut, tombul bulut. Yıldız nasıl yıldız? Yeşil yıldız, küçük yıldız ve kızgın yıldız. Ondan sonra yıldız nasıl yıldız? Mutlu yıldız, sarı yıldız ve büyük yıldız şeklinde buradan bakarak yazdım. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz. Beşinci etkinlikte dinlediğiniz metin bilgilendirici metin türüne bir örnektir diyor. Çünkü bize ne yaptı? Bilgi verdi. Böyle türlere biz bilgilendirici metinler diyoruz. Hikaye şeklinde değil, direkt bize bilgi veriyor. Sanki fen bilgisi ya da hayat bilgisinde anlatılırmış gibi.
İşte bunlara biz ne diyoruz? Bilgilendirici metin türü diyoruz. Aşağıdaki bilgilendirici metin türünün özelliklerine uygun bir, bir başlıkla siz yazınız diyor. Zaten dünyamızdan bahsettiği için, dünya gezegeninden bahsettiği için biz de dünyamız başlığını koyduk. Üzerinde yaşadığımız gezegene dünya denir. Dünya güneşin çevresinde döner durur. Dünya, güneşin ışığını, ışığını alan gezegenimizde hava su olduğu için canlılar yaşar. Eldeki bilgilere göre üzerinde yaşam bulunan tek gezegen dünyadır şeklinde olduğu için biz de dünyamız başlığını koyduk. Siz farklı da yazabilirsiniz ama dünya ile ilgili yazmak zorundasınız. Evet, geldik bir sonraki etkinliğimize, altıncı etkinliğimiz. Altıncı etkinliğimizde de diyor ki üç A sınıf öğrencine ait bir grup mesaj verilmiştir. Mesajın konusu ve içeriği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz diyor. Şimdi burada bir yarışma var. Dostumuz Güneş adlı bir resim yarışması düzenlenmiş. Görsel Sanatlar Kulübü bunu paylaşmış. Ee, Elif diyor ki bakalım yarışmaya sınıfımızdan katılacak ol- olacak mı diyor. Katılan olacak mı? Bence Nilay bu yarışmaya katılmalıdır diyor. Çünkü resmi Nilay demek ki güzel çiziyor. Bence de haydi Nilay diyor. Nur, Nilay'ın yarışmada başarılı olacağına eminim diyor. Herkes destekliyor. Demek ki yapabiliyor. Değil mi? Nilay, desteğiniz için teşekkürler. Yarışmaya katılmak isterim. Sınıfımızın Görsel Sanatlar Kulübü temsilcisi kimdi diyor. Temsilci benim diyor. Ayrıntıları yarın okulda seninle paylaşırım diyor. Konu ne burada mesela? Bize diyor ki buradaki diyor mesajın konusu ve içeriği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz diyor. E, konusu resim yarışması, yarışmaya katılacak olanlar, e, olanların kulüp temsilcisinden bilgi alabilecekleri hakkında ne yapıyor? Size bilgi veriyor. Aslında sizi de bu konuda bilgilendirmiş oluyor. Burada yedinci etkinliğe geldik. yedinci etkinlikte de resimler verilmiş. Bu resimlerde diyor ki bunların sırası nasıl olabilir? Ben sizin için sırasını böyle hazırladım. Bir numara plaja gelmişler. İki numara plajda eğleniyorlar. Üç numara eğlendikten sonra kız çıkıyor plajdan. Güneşte yanmamak için çıkıyor. Dört numarada ama kız güneşin e, güneye şezlongun altında otururken öbür çocuk ne yapıyor? Hala güneşte oynuyor ve gün bitiminde giderken bakın çocuğun üzeri kızarmış. Güneş tarafına güneş yanığı oluşmuş. Eve gidiyorlar. Evde annesi ne yapıyor? Krem sürüyor. Güneş kremi sürüyor. Buna ne yapıyor? Dikkat edeceğiz. Bir de bakın burada bu diyor ki ben güneş kremi süreceğim. Bu arkadaş da diyor ki hayır benim sürmeme gerek yok diyor. Ama güneş ne oluyor? Günün sonunda ona zarar veriyor.
Defterinize görseldeki olayla ilgili kısa bir hikaye yazınız diyor. Buradaki yani bunun oluş sırasına göre bunları yazabilirsiniz. Yazdıklarınızı harf hatası veya hece eksikliği, yazım ve noktalama hataları olmadan yapmaya özen gösteriniz diyor. Hatalarınız varsa da düzeltiniz diyor. Arkadaşlarınızla da sonra bu hikayeyi paylaşınız diyor. Geldik sekizinci etkinliğe. sekizinci etkinlikte aşağıda verilen, e, verilen gruplardaki cümlede geçen eş sesli kelimeleri belirleyiniz. Anlamları aynı olan eş sesli kelimeleri yer aldığı cümlelerin başındaki kutucuğu boyayınız. Boyamadığınız kutucuklardaki harfleri sırasıyla yazarak şifreyi bulunuz diyor. Şimdi aynı anlama gelenleri bulacağız. Bakın, kardeşim ekmek almaya gitti. Bu yediğimiz ekmek anlamında. Sonra bayatlayan ekmekleri çöpe atmayalım diyor. Yine aynı yediğimiz ekmek anlamında. Ama bu yıl tarlaya mısır ektik. Buradaki tohum saçalamak anlamında. Onun için ne yaptık biz? Aynı olanları karaladık. Buradan S çıkmış oldu. Teyzem çay toplamaya gitti derken bu bitki olan çay. Çay kenarında oturup dinlendik derken bu ırmak, nehir anlamında. Irmaktan küçük akarsuya çay denir diyor. Burada yine ırmak ve nehir anlamında. Onun için ikisini boyadık. Farklı olan A'yı boş bıraktık. Onu aşağıda şifre yazacağız çünkü. Hepimiz beş satırlık bir yazı yazdık. Yani e, mısra, satır anlamında, yazı anlamında. Paragrafın satır başından başlanır derken de yine aynı anlamda, yazı anlamında ama kasap elindeki satırı derken bu büyük bıçak anlamında. Onun için diğer ikisini boyadık. Bunu boş bıraktık. Farklı olanı hep boş bırakıyoruz. E, gemi fırtınada karaya oturdu derken bu toprak parçası, kaya parçası anlamında. Kara gözlerinden derken siyah demek istiyor. Yani renk olarak siyahın eş anlamlısı karadır diyor. Yine burada aynı şekilde. İkisi aynı anlamda olduğu için boyadım. Diğerini boş bıraktım. Kendini güçlükle yatağa attı. Ders çalışmak bu kadar güç olmamalı. Güçlükle derken zorla. Ders çalışmak bu kadar zor olmamalı. Bakın ikisinde zor olabilir. Çünkü zor anlamı var burada. Ama burada ise onun ne kadar güçlü olduğunu anladı. Burada kuvvetli anlamı var. Onun için biz onu boş bıraktık. Onu aşağıya yazacağız. Ev tatilimiz dedemlerin kır evinde geçirdik. Kır derken dağda, bayırda olan anlamında. Kardeşim kır çiçeklerini topladı derken yine dağdaki, bayırdaki kırdan bahsediyor. Ama adamın kır sakalları vardı derken beyaz sakalları demek istiyor. Onun için bunu boş bıraktık. Bunu da aşağıya ne yaptık? Yazdık. Sağlık çıktı. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.